Doktor Fatma Çelik, 6 Mayıs 2025, Yeni Çağ. Özdağ'ın tutukluluğu üzerine. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın karşısına çıkan siyasi rakipleri için kullandığı harcanma, etkisiz hale getirilme anlamına gelen telef olma ifadesinin İmamoğlu gibi bir diğer muhatabı da halkta karşılığı yükselen bir grafik çizen, aylardır tutuklu olan Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ. Özdağ hakkında iki ayrı suçlama var. Cumhurbaşkanı'na hakaretle halkı kin ve düşmanlığa tahrik etme. Öncelikle Cumhurbaşkanı ve AKP Genel Başkanı Erdoğan'a yönelik eleştirel sözleri nedeniyle hakkında gözaltı kararı çıkarılan Özdağ'ın gözaltına alınmasının ardından yapılan taramayla X'teki Suriyeliler hakkındaki paylaşımları üzerinden de halkı kin ve düşmanlığa tahrikten suç duyurusunda bulunuldu. En kısa haliyle Özdağ'a isnat edilmek istenen bu suça bir bakalım isterim. Halkı kin ve düşmanlığa tahrik. 5237 sayılı Türk Ceza Kanunu'nun 216. maddesi uyarınca halkın sosyal sınıf, ırk, din, mezhep veya bölge bakımından farklı özelliklere sahip bir kesimi diğer bir kesimin aleyhine kin ve düşmanlığa alenen tahrik eden kimse, bu nedenle kamu güvenliği açısından açık ve yakın bir tehlikenin ortaya çıkması halinde 1 yıldan 3 yıla kadar hapis cezasıyla cezalandırılır. Burada açık ve yakın bir tehlikenin ortaya çıkması, yani somut tehlikenin oluşması, suçun oluşması için şart olduğu için önemli. Nitekim Anayasa Mahkemesi de toplumun bazı kesimlerine yönelik ötekileştirici ifadelerin tek başına suçun oluşması için yeterli olmadığını belirtmiş ve nefret içeren sözler veya şiddet çağrısı şeklinde bir olgu aramıştır. AYM Hakan Aygün kararı. Bunların yanı sıra Özdağ'a yöneltilen bu suçun nitelikli hali olarak zincirleme biçimde basın ve yayın yoluyla halkı kin ve düşmanlığa alenen tahrik olması nedeniyle suçlamaların düşünceyi açıklama ve yayma hürriyetiyle de ilişkisi var. Dolayısıyla burada nitelikli hale başvurulması için yapılan açıklamalarla düşünce açıklamasının koruduğu alanın dışına çıkılması da haber verme sınırının aşılması da gerekir. Oradan olmazsa buradan ceza. Tüm bunlardan hareketle böyle keyfi uygulamalara yol açabilecek bu suçun yasada yer alıp almaması tartışılabilir. Ancak mevcut haliyle dahi suçun oluşması belli bir takım unsurları gerektirmekte olup, öyle hoşa gitmeyen, sert ve hatta rahatsız edici bir ifadenin bu suçu oluşturması da mümkün değildir. Dolayısıyla Cumhurbaşkanı'na hakaretle başlayan sürecin ardından sosyal medya paylaşımlarına dayandırılarak başka bir suçlamayla tutuklanan Özdağ için şunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Evet, üslubu sert ancak ifadelerinde şiddet yok. Paylaşımlarının bütünü kamu güvenliği açısından açık ve yakın bir tehlike oluşturmayacak kadar ifade özgürlüğü sınırları içerisinde.
Ayrıca Cumhurbaşkanına hakaret suçunun sağlamadığı tutuklama imkanının bu suçla sağlanması ve Özdağ'ın tutuklanması da hukuki güvenliğimiz açısından endişe verici. Kaçma ve veya delil karartma şüphesi bulunmadığı halde tutuklama tedbirinin uygulanmasını son dönemlerdeki uygulamalar yüzünden olağan kabul etmek oldukça tehlikeli. Zira meşruluk hukukun tamamlayıcısıdır. Hukuksuzluğu, adaletsizliği meşru karşılarsak işte o zaman umutsuz durumda oluruz. Doktor Fatma Çelik.